Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Atina çıkartması. Erdoğan Atina'da böyle karşılandı.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Artık güzel haberler hazırlarsın.
Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na doğru yürüyerek gidiyor. Basının çok yoğun bir ilgisi var şu an Erdoğan'a. Bir şekilde, evet yoğun bir şekilde bir ilgi var. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan Başbakanlığa yürüyerek gitti Sayın Erdoğan. Ve bu görüşmeler oldukça önemli tabii ki iki ülke arasındaki durumlar. Görüşmelerde güvenlik konusu tabii ki ön planda, kültürel, spor, her alanda turizm masaya yatırılacak. İki ülke arasında güvenlik önlemleri, güven arttırıcı önlemler üzerinde durulacak ve daha sonrasında daha tabii ki somut ve realist adımlar atılacak. Malumunuz A B D'nin bizi savaştırmak istediği sır değil. Mitsotakis'i kongrede ayakta alkışlayarak Zelenski'nin durumuna düşürmek istemişlerdi. Türkiye'de bu durumu tabii ki muhataplarına çok net bir şekilde iletti. Ama şu bir gerçek ki bölgede inanılmaz bir e, karşılama için çok yoğun bir ilgi var. Ve Erdoğan'ı karşılayanlar arasında tabii ki birçok e, sivil toplum kuruluşları, basın mensupları ve çevre halkın orada tabii ki bu ziyareti takip ettikleri görülüyor. Çok yoğun bir ilgi var Sayın Erdoğan'a.
Şimdi Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki görüntüler.
Ελλάδας Τουρκίας.
Sayın Cumhurbaşkanı, bu düşüncelerle e, size e, dost Türk halkına barış ve refah dileklerimi iletmenizi rica edeceğim ve e, bu ortak çalışmaların en olumlu bir şekilde e, cereyan etmesini, beşinci e, Yüksek Düzeyli İşbirliği e, Konseyi'nin çalışmalarına başarılar diler. E, sizlere tekrar hoş geldiniz derim.
Και πάλι καλώς ήρθατε, κύριε Πρόεδρε.
Öncelikle tabii bu beşinci Yüksek Düzeyli Stratejik Konsey toplantımızın Türkiye ve Yunanistan arasında yeni bir dönemin güçlenerek devamına vesile olacağına inanıyorum.
Πρώτα απ' όλα πιστεύω ότι αυτή η πέμπτη συνεδρία του Ανωτάτου Συμβουλίου Συνεργασίας θα αποτελέσει ευκαιρία για να ξεκινήσει μια νέα εποχή στις σχέσεις Τουρκίας και Ελλάδας.
Bugün tabii geniş bir adeta bakanlar heyetiyle buradayız.
Βέβαια, σήμερα βρισκόμαστε εδώ πέρα με μια ευρεία αντιπροσωπεία υπουργών.
Bakanlarımız birbirleriyle, muhataplarıyla gayet anlamlı, bilinçli görüşmeler yapacaklar.
Οι υπουργοί των δύο χωρών θα κάνουν επικοδομητικές συναντήσεις και συνομιλίες με τους ομολόγους τους.
Tabii hedef aramızdaki beş buçuk milyar dolarlık ticaret hacmini on milyar dolara çıkarmak.
Βέβαια, ο σκοπός εδώ πέρα είναι να ανεβάσουμε από πεντέμισι δισεκατομμύρια δολάρια τον όγκο των εμπορικών συναλλαγών στα δέκα δις.
Ve bu konuda hangi alanlarda ne gibi adımlar atabiliriz, bunları görüşeceğiz.
Θα συζητήσουμε ποια βήματα μπορούμε να κάνουμε σε όλα τα πεδία, σε όλα τα θέματα.
Ve tabii aramızdaki ön hazırlıkları tüm bakan arkadaşlarımız yapmış vaziyetteler.
Οι προετοιμασίες έχουν γίνει από τους αρμόδιους υπουργούς.
Ve bunlarla birlikte imzaları atıp yola çok da anlamlı, güvenli bir şekilde devam edeceğiz.
Βάζοντας τις απαραίτητες υπογραφές, θα συνεχίσουμε το δρόμο μας με πιο ε, λογικό τρόπο.
Bardağın dolu tarafıyla konuşmak öyle zannediyorum ki gelecek için çok daha hayırlı olacaktır.
Πιστεύω ότι θα είναι καλύτερα για το μέλλον και των δύο πλευρών να μιλήσουμε βλέποντας το γεμάτο μέρος του ποτηριού.
Çok teşekkür. Ευχαριστούμε πολύ.
Sıcak mesajlar verildi Atina'dan. Belki yaz değil ama Atina'da sanki güneş açtı, sanki yaz geldi. Yüzler gülüyor, bakalım ne olacak. Yunanistan Türkiye görüşüyor. Washington çatlıyor. Değerli izleyenler, beni izlemeye devam edin. Lütfen bu yayını paylaşın.